Gaziantep'te 1-2 Kasım 2025 tarihleri arasında düzenlenen 14. Sutopu Cumhuriyet Kupası müsabakalarında Elazığ'ı temsil eden Elazığ Gençlik ve Spor Kulübü U16 ve U18 kadın su topu takımları önemli bir başarıya imza attı. Toplam 8 takımın katılımıyla gerçekleştirilen turnuvada Elazığ Gençlik ve Spor Kulübü U16 ve U18 kadın takımları gösterdikleri üstün performansla ikincilik elde ederek önemli başarı elde ettiler. Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü turnuvada elde edilen başarıdan dolayı sporcuları ve antrenörleri tebrik ederek sporcularımızın bu önemli organizasyonda göstermiş oldukları azim, disiplin ve başarı bizleri gururlandırdı. Elazığ olarak son yıllarda su sporlarında ciddi bir ivme yakaladık. Bu başarılar gençlerimizin spora olan ilgisinin ve antrenörlerimizin özverili çalışmalarının bir sonucudur. Elazığ Gençlik Spor Kulübü U16 ve U18 kadın takımlarımızı, antrenörlerimizi ve emeği geçen herkesi tebrik ediyorum ifadelerini kullandı.